Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizinle birlikte e, daha yapacaktık onu. Hmm, bugün sizinle birlikte ne yapacağız? Matkap yapacağız arkadaşlar. Size matkap yapını, yapımını göstereceğim. Matkap yapımı da yapabilirsiniz. Sır yaptım lan. Kapattık lan videonun başında survival olsa. Siz survival'da kendinizi yapabilirsiniz. Ben e, yığmak istemiyorum. Onun için yapacağım. Açılsanıza lan. Yolumuzun da değilim. Burada düzenlikse. Matkap. Böyle bir küns buluyorsunuz ve buraya işte bu Binaspers yap koyuyorsunuz. Bunu kabağını istediğiniz bloku işte böyle kapatıyorsunuz. İsteseniz katmanlı da yapabilirsiniz. İsteseniz hatta buralarını kapatabilirsiniz. İsteseniz üstünü de kapatabilirsiniz ama aşağı düşmenize bir sorun yok. Kabağın bir beş altı blok yapın ki buraları da patlatmasın. Bunun içine T N T taklayacağız. T N T T N T koyuyoruz. Ulan arkadaşlar, bu Minecraft P'de biraz sorunlu da. İşte istediğiniz kadar süre koyabilirsiniz. Bunu uzun da böyle de dostlarınızı aldatmak maksatıyla veya onlara çok uğraştığınızı göstermek istiyorsanız işte bunu böyle yaparsınız.
Öyle yapmak istiyorsanız da onu işte böyle yap. Bu böyle atır. Maden atır. Bunları geniş atarsanız da işte geç atar. Kısa atarsanız da işte işte bura böyle. Yok, e, böyle çok materyaller yığmak istemiyorsunuz. Çabuk yapmak istiyorsanız bundan yapacaksınız. Elinizi boşalıyorsunuz işte böyle. Biraz karalım. on dokuz, on sekiz, on yedi, on beş, on dört, on üç, on üç, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, sıfır. Kurtar lan. Bitti. İşte size böyle bir maden attık. Arkadaşlar buralarda taklaya gelmiş. Biraz da derin kazmamız lazımdı onu. O işte buralarda her şey varken tam bunun burasını azıcık kazdım mı bunu e, işte bu katmanadan kazmanız gerekiyordu. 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 Neyse. Neyse. Burası istediğiniz şeyi koyup böyle dostunuza yollayabilirsiniz. Al arkadaşım. Bunlar mı lazımdı sana? Evet evet onlar lazımdı. Tam onlar aldım. İşte böyle bir şey arkadaşlar o. Mesela materyalleri şimdi buraya koyalım. Üzerimizden atalım. İşte bunlardan koyduk. Bunları atıyoruz. İşte böyle. Arkadaşım at onları. Attım al. Diyorsunuz. Zıplıyor. Yani o aş arkadaş aşağıdaki arkadaşınız işte böyle alıyor. Hmm. Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşene dek. Hoşça kalın.